Dostlarım merhaba. Yine bir hafta, can sıkıcı bir haftayla beraberiz. Yaklaşık 3-4 haftadır böyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Bakalım ne oluyor ne bitiyor. Şöyle bir analiz yapalım istedim. Uzun zamandır da video yapmıyorduk. Şöyle bir haftalık değerlendirme yapalım. Bu hafta evet çok kötü bir hafta kapattık. Yaklaşık buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6 gündür zaten bu son pazartesiden başlayan haftayla beraber kötü bir açılış yaptık. Bazı göstergelerimiz pozitifti ancak salı çarşambadan itibaren negatife döndü hepsi biliyorsunuz. Zaten alımlarımızı yapmamıştık ki 42.200 dolardan benimle beraber satış yapan arkadaşlar varsa o bölgelerden zaten satmış ve %100 nakitte bekliyorduk. O günden sonra alım yapmadık çünkü alım yapılacak bir durum yoktu. Şimdi bakalım neler oluyor. En azından nereye kadar düşebiliriz? Ya da nereler bize direnç olacak? Artık gerçekten direnç olacak bölgelere de bir türlü gelemiyoruz. Biliyorsunuz mavilim bölgesi diyorduk. Mavilime hiç gelemedik. Onun üstündeki hareketli ortalamalarımıza bir türlü gelemiyoruz. Bir de burada haftalık bir trendimiz vardı. Bir önceki video, yani bir hafta önceki videodan da biliyorsunuz şuradan bakın yuvarlakla işaretlediğim bölge vardı. Bu bölgenin üzerinde mum kapatmıştık haftayı. Biraz pozitifti ama şimdi bugün büyük ihtimalle buradan çizdiğimiz, yani bu en dip bölgesi arkadaşlar buradan geçiyor. 1 Ekim 2015 yılından haftalık tabloda başlayan ve buradaki ikinci teması yapan ve üçüncü teması yapıp geçen hafta onaylanan bir trend yapımız vardı. Bu trend yapımızın aşağısında mum kapattığımız takdirde arkadaşlar o büyük kötü olumsuz senaryolardan hep bahsedilir ya, işte 19.600 dolarlar, 20.000 dolarlar, 24.000 dolarlar, 22.000 dolar, onların gerçekleşme olasılığı yükselebilir. Çünkü konjonktürel olarak da zaten global piyasalara da baktığımızda durum gerçekten çok kötü. Bakın burada S&P 500'ü görüyorsunuz, yani 2-3 haftadır zaten kırmızı mum yakıyor. Geliyoruz Nasdaq. Nasdaq da aynı şekilde. Buradan geliyoruz Dow Jones. Dow Jones da böyle. Stoxx 600 de böyle. Yani sadece kripto para piyasaları değil. Çünkü burada gördüğünüz gibi dolara inanılmaz bir talep var. Risk endeksleri de olumlu değil. Yani şu anda olumlu olan bir gösterge yok. Ki haftalığı da şu anda böyle bu şekilde kapatırsak, yani bu şekilde dediğim 28.900 doların altında eğer haftalık mum kapatırsak arkadaşlar, hatta gönül ister ki 30.900'ün üzerinde kapatalım, ancak 28.900'ün altına bir mum kapatan Bitcoin'den korkabiliriz arkadaşlar. Tabii ki hafta içerisinde buradan yukarıya doğru çıkabiliriz ama hafta kapanışlarını baz alarak ben size orta ve uzun vadeden bahsediyorum. Olumlu bir tablo maalesef ki yok. Peki nerelere kadar düşebiliriz? Hani buralar kırılırsa en büyük, yani kötü senaryolar zaten 20.000, 19.600, 19.900 dolarlar. Oralar zaten çok kritik bize destek olacak ama yani Çok yukarılardan alan kişiler için olumlu değil tabii ki o bölgeler ama işte bizim gibi %100 nakitte olan arkadaşlar için en azından alım fırsatı olacak. Lakin alım fırsatı için arkadaşlar orta ve uzun vade için konjonktürel olarak biraz piyasanın işte FED olsun, global piyasalardan gelen piyasa yapıcıların olumlu açıklamaları olmadan piyasanın tekrardan alım yönüne dönebileceğini ben düşünmüyorum ki bunu zaten uzun aylardır arkadaşlar size daha hep her zaman söyledim. Olumlu bir durum yok. O işte 42 bin dolarlarda çok güzel alsatlar yapıyorduk ancak benim size video yapmamamdaki tek sebep arkadaşlar piyasa ayı piyasasında ve ayı piyasasında kaldıraçlı işlem yani short işlem açmıyorsak işlem yapılamaz arkadaşlar. Yani trend aşağı doğruysa izleyeceğiz arkadaşlar nakitte. Şimdi nakitte olmayan arkadaşlar burada yani satış yapılır mı gerçekten o kişinin kendi alacağı bir karar. Size tek bir pozitif şey söyleyebilirim. O pozitif şey de arkadaşlar 13 Mart 2020 yılından başlayan günlük grafiğimizde bir trend yapımız vardı. İki tane. Birinci bu mavi çizgi, ikinci bu mavi çizgi. Bu trend yapımız arkadaşlar bakın tam bu bölgeden geçiyor. Zaten buraya bir iğne atıp yukarıya gitmişti piyasa. Şimdi tekrardan aynı bölgenin trend bölgesine gelmiş durumdayız. Burada zaten defalarca kez bakın gördüğünüz gibi defalarca kez temas oluyor. Ve ilerleyen zamanlarda burada bir iğneleme gelmiş. Tekrar yukarı gitmiş piyasa ve şu anda tam bu bölgenin üzerindeyiz. Peki bu bölge nereden geçiyor? Bugün günlük olarak arkadaşlar tam 26.900 dolardan geçiyor. Umarım bu bölgenin de altında günlük mum kapatmayız. O zaman zaten 20.000 dolar kaçınılmaz olur. Ancak buranın üzerinde kalırsak ve burada zaten çok büyük short pozisyon açanlar oldu. Yani düşüş pozisyonu açanlar oldu. Onları tasfiye etmek açısından belki buradan bir yükseliş gelebilir 29.300'e doğru. Ancak en azından o bölgenin üzerinde bir mum kapatmayı temenni ediyorum. Ardından bize yukarılarda 30.000 dolarlar karşılayabilir ama umarım bu bölgeyi kaybetmeyiz. Yani benim şu anda fokuslanacağım bölge o dediğim bölge arkadaşlar. Yani bu bölge 26.900 doların buradan bir tepki almasını merakla gözlemleyeceğim bugün gece 03 kapanışında. Ha buradan sekerse alır mıyım? Kesinlikle almam. Kesinlikle almam. Ne zaman alırım? Arkadaşlar burada dolar indeksi gelip 100 dolar bandının altına DXY endeksi, global dolar indeksi ne zaman ki 100'ün altına düşer, VIX'te ne zaman iyicene aşağı doğru gelir 14'lere, o zaman derim ki arkadaşlar artık orta ve uzun vadede alım yapılabilir.
Şu anda alım yapmak için gerçekten uygun bir zaman değil. Zaten Trendmaster da çok uzun zamandır biliyorsunuz sat sinyali üretmişti. Onu size paylaşmıştım. O dönemlerde eğer Trendmaster'a güvenip satış yaptıysanız şu anda zaten keyifle piyasayı izliyorsunuzdur ama yok satmayıp, güvenemeyip ya da işte benim analizlerime güveneyip satmayıp ya da sattıktan sonra ben tekrardan arkadaşlar alıyoruz demeden alanlar olduysa artık ona yapacağım bir şey yok. Herkesin kendi stratejisi. Durum vaziyet bu şekilde arkadaşlar. Şimdi diğer grafiklere baktığım zaman da yani Ichimoku falan felaket. Yani dediğim gibi öncelikle umarım o bölgede tutunuruz. Başka da yani hiçbir teknik analiz verisi yok arkadaşlar. Umarım o bölgede tutunuruz. Şu bölgede tutunuruz ve yukarı doğru bir sıçrama yaparız. Onun dışında gerçekten söylenebilecek bir şey yok. Bu düşüşün sebebini biliyorsunuz, tekrarlamama gerek yok. Ethereum'la alakalı bir Celsius diye bir şirket var, Alameda Research. Onunla alakalı olduğu söyleniyor ancak bu söylentiler tamamen somutlaşmadan ya kimsenin de o şirketlerin de günahını almak yersiz olur. Ya ama büyük ihtimalle aynı Luna'da olduğu gibi arkadaşlar Ethereum'da da fintechlerin yaptığı bir operasyona benziyor bu. Ethereum'daki o düşüş ve Ethereum ekosistemindeki o düşüş. Bir somutlaşınca bu konu hakkında konuşmak istiyorum. Çünkü henüz sonuçlanmış bir şey yok. Luna'da sonuçta sonuçlanmış bir şey vardı. Onun üstüne teoriler yapıldı ve doğru çıktı. Bununla ilgili de işte Efe Bulduk olsun bununla ilgili birkaç açıklama yaptı. Onun Twitter'ına da bakabilirsiniz. Orada bir flodu var. Mantıklı da geldi ama henüz somutlaşmadan da pek bir şey söylemek yersiz. Çünkü ayı piyasasındayız, evet. Piyasa yapıcılar piyasayı sürekli aşağı doğru çekiyor. Evet, ama bu bir yerde tabii ki duracak. Bu nerede durup nerede gireceğimizi sürekli analiz ediyorum arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. En uygun piyasaların olgunlaştığı dönemde gireceğiz arkadaşlar. Bu 30 bin olur, 32 bin dolar olur. Hiç merak etmeyin ama o bölgelere geldiğimizde, girdiğimiz zaman zaten biz biliyorsunuz burada ayı boğa market döngümüz vardı. Size her zaman söylediğim bir şey var. Zaten beni yakından takip edenler bu tabloyu bilir arkadaşlar. Bu tabloda buranın altında mum kapattıktan sonra eğer altında mum kapatırsak bizim felaketimiz olur demiştim. Ve oldu bu. Yani çok üzgünüm. Umarım yanılsaydım ama maalesef oldu. Yani yapacak bir şey yok. Ayı gerçekten çok şu anda canlı vaziyette. Umarım bu döngü birden yukarı doğru gelir ama Global piyasalar düzelmeden de gelmesi gerçekten çok güç. Daha fazla canınızı sıkmak istemiyorum. İsterseniz yavaş yavaş toparlayalım ve videoyu sonlandıralım. Gelişme oldukça muhakkak size bilgi vereceğim arkadaşlar ama şu anda herhangi bir olumlu bir şey göremedim. Zaten olumlu bir şey görmediğim için de hafta içi en son yaptığım videonun üstüne video yapmadım. Çünkü gerçekten olumlu bir şey yok. O dönemler işte alım pozisyonuna gelmiştik aslında ama maalesef üzerinde kalamadığımız için alım yapmadık ve size de bunu alım yaptığıma dair bir açıklama yapmadım biliyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Umarım tekrardan piyasa buradan bir tepki alır. Tepki almazsa zaten düşeceği bölgeler belli. İşte yani günlükte şöyle baktığımızda arkadaşlar yani çok da fazla aslında burada böyle bizi durdurabilecek bölgeler yok. Yani burada bir çok bilindik bir 23.800 dolar bölgesi var. O bölgeye kadar geri çekilebilir. Yani tam bu bölge işte 23.800 dolara geri çekilebilir. Onun alt bölgesinde şöyle bir desteğimiz var. İşte 22.800 dolara gelebilir. Yani şu bölgede arkadaşlar kümelenmiş bir desteğimiz var. Onun da şu karşısı tam işte 22.800 ve 23.800 dolar aralığına geliyor. Buradan bir, yani buraya kadar bir düşüş gelebilir arkadaşlar, onu size söyleyeyim. Eğer tabii ki o söylediğim bölgelerin altında mum kapatırsak bu bölgelere kadar geri çekilme yaşanabilir. Umarım yaşanmaz. Çünkü onun altında da var birkaç destek ama onları da söyleyeyim. Oralar tutunur mu bilemiyorum. Neresi var? İşte burası var. Bir de şurası bir destek olabilir. O bölgelerde nereye tekabül ediyor hemen bakalım beraber. Şöyle baktığımızda arkadaşlar 26.400-26.200 dolar seviyesine kadar bir geri çekilme de yaşanabilir kısa vade için bu bölge. Ardından da bu bölgeye gelme olasılığı var Bitcoin'in. Buradan zaten global piyasaların açılımıyla beraber olumlu gelişme olursa ki hiç beklemiyorum, hiç olumlu bir gelişme de yok yani. Enflasyonlar Amerika'da çift hanelere yükselirken, Fed sürekli para basarken, dünya üzerinde bir para kıtlığı oluşmuşken kripto paralar yani riskli varlıklara gidip yatırım yapacak piyasa yapıcılar, balinalar ben tanımıyorum. En azından şu anda değil. Algıyı biraz daha ayıya sürükleyip ancak o piyasa yapıcılar kripto paraya yatırım yapabilir. İyicene çökertip. Yani burası tam çökmüş bir senaryo değil arkadaşlar. Yani benim gibi çok dip seviyelerden alan, işte 16.000 dolarlardan alan insanlar için buralar şu anda dip seviyesi değil arkadaşlar. Ki o balinalar, o piyasa yapıcılar 3000 dolarlardan alım yaptılar. 4000 dolarlardan alım yaptılar. Yani onlara göre buralar gerçekten dip değil. O yüzden Yani umarım çok büyük felaket senaryoları olmaz ve dediğim bu bölgeler bize destek olur. Piyasa yapıcılar bu bölgeyi destek olarak belirlemiştir umarım ve buradan tepki alır. O kadar özledim ki arkadaşlar eski dönemlerdeki gibi videolar yapmayı, işte alıp alım satım yaptığımız, kar ettiğimiz ne güzel dönemlermiş gerçekten o. <laughs> Şöyle bakıyorum da mesela özellikle yani şu bölgelerde bile çok güzel karlar elde etmiştik. Şu bölgede. Daha sonra işte bu bölgelerde gerçekten güzel dönemlermiş, değerini bilememişiz <laughs> herhalde. Şu an çok canımız gerçekten çok sıkkın. Tüm piyasalarda böyle bir tablo var. Ne diyeyim? Umarım hafta içi güzel gelişmeler olur da arkadaşlar. Tekrardan yayına bağlanırız. Dediğim gibi ben size eğer video yapmıyorsam arkadaşlar satın almamışımdır. Ben size video yapmıyorsam arkadaşlar olumlu bir gelişme yoktur. O yüzden sizin yanınızda olduğumu hissetmemi istiyorsanız tabii ki Telegram'dan paylaşım yaparım ama sürekli böyle olumsuz şeyler de söylemek istemiyorum ama size 42.000 dolardan, yani benim %100 nakite geçtiğim dönemden beri ben size zaten bunları söyledim, söyledim, söyledim. Umarım uyan olmuştur, umarım dinleyen olmuştur. Sizleri çok seviyorum. İyi ki beraberiz. İnşallah da uzun dönemler beraber olacağız. Hiç merak etmeyin. Biraz da olumlu şeyler de söyleyip yayını kapatayım. 3800-3600 dolarları gören bir kardeşinizim arkadaşlar. O dönemlerde de inanılmaz felaket senaryoları vardı. İşte benim gibi olumsuz konuşan bir sürü trader vardı. Ama piyasa döndü arkadaşlar. Ya bu piyasa da dönecek. Ben sadece kısa vade için olumsuzdan konuşuyorum. Yoksa 2025'i hedefleyen, 2030'u hedefleyen kişiler, traderlar, yatırımcılar için kripto para piyasası cennet olacak arkadaşlar. Bu blockchain'in önü çok açık. Kripto paraların önü çok açık ama şu anda global piyasalar açısından bir olumsuzluk olduğu için olumsuz konuşuyorum. Yoksa benim inancım hiçbir zaman bitmedi. 3600 dolarda da bitmedi. 19.000 dolardan 11.000 dolara düştüğü dönemde de bitmemişti. 19.000 dolardan 33.000 dolara çıktığı zamandan 33.000 dolardan aşağı gelip o zaman da bitmemişti. 69.000 dolardan aşağı düştüğümüz dönemlerde de bitmemişti. Ama ne yaptım ben arkadaşlar? Parçalı alım, parçalı satış yaparak teknik analiz verilerini kullanarak arada sığındım sabit coinlere. Arada girdim, çıktım. Uzun vade coinlerimi bu işte yaklaşık bir 3-4 hafta önce sattım. Orta ve uzun vade coinlerim vardı, onları sattım. Bekliyorum. Alım fırsatı gelecek. Enseyi karartmaya gerek yok. Umarım güzel günler yakındır. Çok uzattım. Kusura bakmayın.
Umarım güzel günlerde tekrar görüşürüz arkadaşlar. Yeni videoda, yeni gelişmelerde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın dostlar. Sorunuz, yorumunuz, derdiniz, sıkıntınız varsa yorumlara yazın, beraber tartışalım. Beni de eleştirdiğiniz bölgeler varsa yazın. Ben de öz eleştiri yapayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.